Trigonometride yaygınlıkla başka bir açı birimi kullanıyoruz. Derece kullanmıyoruz. Biraz düşünürsen aslında derece gelişi güzel seçilmiş. Yani daireyi 360 dilime bölelim. İşte belki saatle, sümerlerle falan ilgilidir, bilemiyorum. 60 saniye bir dakika, 60 dakika bir saat gibi. Ama gelişi güzel. Örneğin grad da öğretilir bizde. Başka bir yerde görmedim, başka bir ülkede. 400 grad bir dairedir, değil mi? Bir dairenin açısıdır. Tam bir dönüştür gibi. Ama biz birim çemberdeyiz ve trigonometri birim çemberle ilgili. Yarıçapı bir birim olan çemberle ilgili. O zaman neden yay uzunluğuyla açıyı ölçmeyeyim? Teta kadar dönüyorsam bu tetayı dereceyle değil de bu yayın uzunluğuyla ölçeyim. Bunu nasıl yapacağım? Sonuçta dairenin çevresi yarıçapıyla değişiyor. Ama benim yarıçapım belli birim çemberde 1. Yani standart bir yarıçapım var. Dairenin çevresi 2 pi r. Birim çemberimin yarıçapı 1. O zaman benim birim çemberimin çevresi 2 pi. Bu 2 pi tam bir dönüşe denk gelsin. Yani dereceyle konuşursam 360 dereceye denk gelsin. Gerçekten bu dairenin çevresi 2 pi'dir ve o kadar gizemli bir sayıdan da bahsetmiyoruz. Yani aslında 2 pi derken 6 ile 7 arası bir sayıdan bahsediyoruz 2 pi derken. Yani bu dairenin çevresi 6'dan biraz büyük. Yani tanımı böyle yapalım. Yani eğer yarıçap 1 birimse senin dairenin çevresi 2 pi'dir. Ve tam bir dönüş de 2 pi olsun o zaman. Buna göre orantılayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Tam dönüş 2 pi ise yarım dönüş pi. Dikkat et, hiç dereceyle düşünmüyorum. Birazdan derece radyan ilişkisine geçeceğim ama böyle düşünmek daha kolay. 2 pi tam dönüş, pi yarım dönüş. Pi bölü 2 çeyrek dönüş. Tabii ki derece karşılıklarını biliyorsun. Pi bölü 2 90. Pi 180. Bunun iki katı tabii ki 2 pi 360. Ama sadece radyanla da düşünebilirsin ki çoğunlukla ilk geçişte hemen dereceye çevirme yapıyoruz ama radyanla düşünmek de gerçekten kolay ve buna ihtiyacın olacak trigonometride. <clears throat> Bu aslında güzel bir şekil. Derece radyanda önemli olan ne varsa gösteriyor. 15 derecelik dilimlere böldüm birim çemberi yarısını ve aslında burada gerçekten bir cetvel var ve pi uzunluğunda bir ip var. Ve bu ipi çektiğim an eğer yarım dairenin etrafını dolanırsam, yarım dairenin etrafına ip çekersem tam pi kadar çekmiş olurum. Yani yarı çember pi uzunluğuna eşit. Pi dediğimde tabi biliyorsun 3.141592 gibi giden bir sayı. Yani gerçekten 3,14 yaklaşık uzunluğunda bir ipten bahsediyorum. Buranın etrafı o kadar. Yani 180 derece pi uzunluğundadır. Gerçekten burası pi uzunluğundadır.
Derece radyan arası geçişleri böyle yapıyoruz o zaman. Pi 180'e eşit ve gerisi doğru orantı. Sana 90 derece verdiler, bu kaç pi? Nedir o zaman? Yarısı gibi. Ama yarısı mı işte 50 derece verdiler ne yapacağım dersen bu formülü kullanacaksın ya da bir doğru orantı kur. 180 derece pi ise sana verdiği 50 kaç? Bununla bunu çarpıp burada da onu yapıyorum. Teta derece, teta ile pi'yi çarpıp 180'e teta ile pi'yi çarpıp 180'e bölüyorum. Yani doğru orantı yaptım. Yani doğru orantı yaptım. R burası radyan. Derece ile pi'yi çarp 180'e böl gibi. Öbürü zaten çok kolay. Onun için hiçbir şey yazmadım. Yani ne demek istiyorum? Radyandan dereceye geçmek. Yani sana radyan olarak şunu verecek. Diyelim ki 5 pi bölü 7 kaç derecedir gibi. Pi'yi atıp yerine 180 derece yazıyorsun. O kadar. Pi eşittir 180. Bileceğin eşitlik bu geçişler için. Doğru orantı kuracaksın dereceden radyana geçerken. Radyandan dereceye geçerken zaten pi'yi kaldırıp yerine 180 yazacaksın. Şimdi ama ben pi'li düşünmeyi seviyorum. Yani biraz ona şey yapalım. Yoksa anlatacak hiçbir şey yok gerçekten. Yani pi eşittir 180 radyana geçmiş oldun. Ama radyanın güzelliğini ve standartlığını gördük. Standartlığı şu: trigonometri birim çemberle ilgili ve birim çemberin çevresi tam bir dönüşün açısı olsun. O zaman ve birim çemberde trigonometri konuşurken zaten burası başlangıç noktasıydı. Burası o zaman 180 dönüyorsun diyelim ya da yarım dönüyorsun. Orası pi. Bunu ikiye bölersen şurası pi bölü 2 olacak. Bunların hepsi çok lazım dereceler. Bunu ikiye bölelim, pi bölü 4 olacak ve pi bölü 4'ün 45 olduğunu hissedebiliyoruz. Dereceli konuşmanı sevmiyorum ama şu an geçiş aşamasında tabii ki derece lazım. 180 tam yarı dönüş ve bu yarım daireyi 4'e bölersek 45'lerden, çünkü 4 tane 45, 180. 45, 90, 135, 180 gibi. Ama pi bölü 4'ü düşün. Pi bölü 4, 2 pi bölü 4 değil mi? Burası pi bölü 2 yani 2 pi bölü 4. 3 pi bölü 4, 4 pi bölü 4. Burası pi. 5 pi bölü 4, 6 pi bölü 4, 7 pi bölü 4. Sana pi bölü 4'ün tek katları lazım bir kere. 45 derece ve tek katları. 3 pi bölü 4, 5 pi bölü 4. Bu ne? 135 derece. Çünkü 45'in 3 katı. Bak böyle bakıyorum. Hiç bunun yerine 180 yazayım. Yok 4 ile sadeleşti 45, 3 ile çarpayım falan değil. 1 45, 2 45 yani 90, 3 45 yani 135, 4 45, 5 45, 225, 6 45, 270, 7 45, 315 gibi. Bir önemli dilimleme daha var. O da Burayı 0, 3 dilime bölmek. Yani 0'dan 90'a kadar pi bölü 2'ye kadar olan 30'lara 180 yaz 30 değil mi? 30, 60, 90'a. Pi bölü 6, 2 pi bölü 6 yani pi bölü 3 aslında 60 derece ve 90 derece gibi. Bu da çok önemli. Biliyorsun zaten 30, 60, 90 üçgenini ve 45, 45, 90 üçgeni özel açılar. Bunları çok çok sık kullanacağız. 4 pi bölü 6 yani 2 pi bölü 3, 5 pi bölü 6, 6 pi bölü 6. Burayı 30'luk dilimlere de kafadan bölebilmen lazım. 5 pi bölü 6 mesela pi'den pi bölü 3, pi bölü 6 geridedir. Çünkü 6 pi bölü 6. Bunlar sana şeyde de lazım. Yani 7 pi bölü 6 ile mesela bunun arasında bir bağlantı var. Çünkü kosinüs ekseninden uzaklıkları aynı gibi. Yani sonuçta önemli açıları buraya yazmaya çalıştım. Pi bölü 6 ve katları ve pi bölü 4 ve katları, tek katları çok önemli. Buna şöyle bak. 1, 3, 5 ve 7 pi bölü 4 sana lazım. Ama sonuçta radyanı özetleyen şekil bu. Bir ip var ve bu ip yarım çemberin etrafına sarılırsa birim çemberin, tabii yarıçapı 1 olan çemberin pi uzunluğundadır. Ve bütün önemli açılar burada. 15 derecenin katları ve 15 pi bölü 12'ye geliyor. İkinci önemli noktada bütün çevirmelerde pi eşittir 180. Bu kadar. Bunu bilsen aslında radyanı biliyorsun. Yeni videolardan haberdar olmak için üye olmayı unutmayın.